Parazit denilince akla mide bulandırıcı mikroskobik canlılar gelmeli değil mi? Bir kardeş değil. Bu doğum kusurunda ikiz bebeklere hamile olan bir kadının rahmindeki kardeşlerden birinin vücut gelişimi tamamlanamaz ve vücutsuz kafası gelişimini tamamlamış olan ikizinin kafasına yapışır ve hayat kalitesi kardeşi tarafından düşürülen bu ikiz iki kafalı olarak dünyaya gelir. Parazit kardeşin boşaltım sistemi ya da kalp gibi iç organları olmadığı için tamamen ikizinin organlarına bağımlıdır. Benzer bir vaka olan ve protein eksikliğinden kaynaklanan Diprosopus'ta ise kişinin iki yüzü vardır, kardeşi yoktur. İkinci yüz kendisine aittir. Ortada tek beyin olmasına rağmen kişi farkında olmadan bu yüz bazen gülümseyebilir, göz kırpabilir ya da ağlayabilir. Bu kusurla doğduğu iddia edilen Edward Mordrake'in söylediğine göre ikinci yüz geceleri sürekli ona fısıldıyormuş ve eziyet ediyormuş. Onun yirmi üç yaşında bu yüzden intihar ettiği anlatılır. Vücudun kendini iyileştirme mekanizmasının mutasyona uğradığı bu korkunç hastalıkta hastanın bir yeri yaralandığında yaralı bölge iyileşmez. Bunun aksine vücudundaki yumuşak dokuları ve kasları basınç ve darbe altında bozularak taşlaşırcasına kemikleşir ve böylelikle vücudu sürekli boş bulduğu alanları ürettiği kemiklerle doldurmaya ve sarmaya başlar. Eklemler ve göğüs kafesinin etrafındaki kemik oluşumları nefes almayı, konuşmayı ve yemek yemeyi zorlaştırır. Büyümüş olan fazla kemikleri ameliyatla almak ise müdahale sırasında vücutta daha fazla basınca neden olacağı için ameliyatlı bölgelerin daha fazla kemikle dolmasına yol açar ve cerrahi bir tedavi yöntemi yoktur.